Artık çok az bir zaman kaldı. Resmi başvuruda yapıldığına göre divan kuruluna evet resmen başlamıştır artık seçim süreci.
Yani seçim çok şey geçiyor bir kere. Yani çalışmalar en azından yoğun geçiyor. İki tarafta her yere yetişmeye işte kahvaltılar, yemekler, konuşmalar, dernekler.
Dernekler.
Adalı 2 gün ara vermişti bildiğim kadarıyla Sayın Adalı. O da devam etti. Hasan Arat daha çok dernek ve şehirler arası turlar yapıyor. Tabii burada adaylara, adayların vaatleri, adayların söylemleri ön plana çıkmaya başladı. Yani sonuçta herkes bir şey ifade ediyor. Mesela ben Adalı'da hep şunu dikkatimi çekiyor. Yani bizim önceliğimiz takım diyor. Biz her şeyi bir kenara koyup ilk önce futbol takımını zirveye nasıl çıkartırız? Bunun planını, programı bizim için bu önemli. Bizim bugün sabahta bir röportajı var Sayın Adalı'nın. Orada mesela dikkat çeken birkaç şeyi paylaşayım. 12 Ocak'ta transferi bitireceklerini söylüyor. Yani ihtiyaç duyulan yerler olursa bu transferleri bitireceklerini, bundan hoca ile ilgili işte görüştüklerini, hocanın kendisine bir rapor vereceğini bu yönetime, Mehmet Özdilek ve kendisine bunu ifade ediyor. Quaresma'nın bir scout, tekrar Beşiktaş'a hizmet etmek için kendisine bir teklif götüreceklerini ve Beşiktaş'ın teknik kadrosunun, yani Beşiktaş futbol takımının bünyesinde yer alacağını yine röportajında ifade etti. Biliyorsunuz Quaresma'yı getiren isimlerden bir tanesi, yani daha doğrusu o ve hatırlarsanız o günleri şu an Beşiktaş o zaman stadı yıkılmamıştı. 20 bin kişinin önünde Quaresma Beşiktaş'a imza atmıştı. Yanılmıyorsam Yıldırım Demirören, Serdar Adalı'ydı o zaman. İkinci ya da as başkandı. Bu nedenle böyle <coughs> Serdal Adalı dendiği zaman bir Quaresma şeyi insanların aklına gelir, transferler gelir. Tabii ben aslında çok konuşulmadı bu. Bu bizim o gün Şahinoğlu'nun özel haberiydi. Bir haber de vardı. Onu da ben bahsedeceğim. Mesela Sayın Hasan Arat dedi ki 4,5 yılda biz dedi borçları bitireceğiz dedi. Bunu dedi vaat ediyoruz dedi. Ve Arat'ın dün değil ondan önceki gün gazetede sabahta manşetti. Eğer seçimde 245 milyon euroluk bir teminatı getirirsen, madem borçları bitireceğim, 7 milyar TL'ye denk geliyor rakam yanılmıyorsam, ben çekileceğim.
Serdal Adalı dedi.
Evet, ben çekileceğim. Evet.
Ben biliyorum, evet, onu biliyorum.
Evet, yani ben çekileceğim dedi. Aday olmayacağım dedi. Bence bu sürecin, şu ana kadarki bu sürecin en önemli söylemlerinden bir tanesiydi.
Rest.
Yani rest tabii.
Rest çek.
Artı
Peki şey var mı o iddianın altında, işte hani siz bulamazsınız ama biz buluruz.
Yok, öyle bir söylemi yok Sayın Başkan'ın. Yani başkan adayının, Arat'ın şeyin, Adalı'nın ben duymadım. Yani biz borcu bitireceğiz, şöyle yapacağız, böyle. Ya onların genelde Sayın Adalı'nın hep söylediği şey şu: biz futbol takımına öncelik vereceğiz. Bizim futbol takımımızın başarılı olması lazım ve zirvede yer alması lazım.
Başka ne var ki zaten?
Yani bu sene biz en iyi yerde bitirmeliyiz ki en iyi yer olarak da en kötü şampiyon olamasak bile Şampiyonlar Ligi'ne katılmalıyız, ikinci olmalıyız. Ki hedefimiz şampiyonluk, yine gerekli takviyeleri yapacağız. Ondan sonra diğer konulara şey yapacağız, temas edeceğiz. Sayın Arat ise daha çok proje bazlı gidiyor. Mesela onun da bence en önemli şeyi, dikkat çeken Paris Saint-Germain'le bir görüşme yapıp bir şey yapması, işbirliği anlaşması yapması. Yani oradan oyuncu, işte iki takımın ilişkileri açısından ilişkileri yürütmek. Bir ki yönetimine genelde onu da alacağı isimler finans kaynaklı. Yani hep işte bir tanesini açıkladı yanılmıyorsam, ismini hatırlayamadım.
Kimdi? Hasan Bey mi? Hasan Arat mı?
Hasan Arat açıkladı yanılmıyorsam resmi hesabından.
Adalı mı?
Yavaş yavaş zaten listelerde de böyle birer birer herhalde belli oluyor kimlerin işte kimleri şey yapacağı, listelerini alacağı.
29'unda tam listeyi açıklayacağım dedi abi Hasan Bey.
Evet.
Sayın Arat. 5 gün sonra.
Dün bir isim açıkladı ya. Dün ya da önceki günde yanılmıyorsam bir tane isim arkadaşlar bakabilir.
Bakalım ona. Bakalım abi.
Twitter hesabından bir finans bankacı.
Bakalım abi.
Bankanın adını vermeyeceğim. Orada görevli olan önemli bir şeyde olan bir kişi.
Evet Cüneyt Sezgin Beyefendi.
Evet.
Yönetimimizde yer alacak bir ismi bugün sizlerle paylaşıyorum demiş. Efendim. Cüneyt Sezgin.
Banka sahibi mi, yöneticisi mi?
Yönetici CEO'su. Bir de diyor ki mesela Hasan Bey, bugün Paris Saint-Germain ve Avrupa Kulüpler Birliği Başkanı kıymetli dostum Sayın Nasser El Khelaifi ile Doha'da bir araya gelerek Beşiktaş ve Saint-Germain arasında futbolcu transferi konusunda prensip anlaşmasına vardık diyor. Yani orayı da ne diyor? Anlaşmamız Gençlik Gelişim Merkezi parantez içerisinde Futbol Akademi ve Antrenman Merkezi konularında geniş çaplı işbirliğine kapsıyor diyor.
Evet.
Tabii şimdi burada Hasan Bey bunu yapıyor.
Ya iki tarafta çok sıkı çalışıyor bir kere. Ya ben gözlemlediğim ve medya şeyleri de arka plandaki medya personeli de çok iyi çalışıyor. Yani işte Sayın Başkan şurada, Sayın Başkan bunu dedi. İki tarafta gerçekten bu açıdan çalışıyorlar.
Harıl harıl.
Medya kuruluşlarına röportajlar ayarlanıyor, televizyonlara, YouTube hesaplarına, gazetelere ciddi derecede bir şey var ve iki tarafında biliyorsun ortak noktası Rıza Çalımbay'la devam etmek.
Devam.
Yani görev ve geldiklerinden sonraki
Hasan Arat da net açıkladı mı?
Açıkladı abi.
Rıza Hoca'ya da devam edeceğiz dedi.
Devam. İkisi de.
Ya ben tabii bu tür söylemleri daha önce de ifade ettim. Yani sonuçta Beşiktaş'ın burada ortaya koyacağı performans da önemli. Yani bu adayların bundan sonraki süreçte yol haritalarını da tayin edecek. Tamam, ben başkan adayıyım. 3 Aralık'ta seçildim. Baktım futbol takımı yarışın hala içerisinde, ben hemen diyeceğim ki kardeşim gel bakalım Rıza Hocam. Sen bize bir rapor vermiştin ama biz işte kaç tane oyuncu alalım, nerelere oyuncu alalım, ne yapalım, ne edelim. Beşiktaş eğer ligdeki hedefinden uzaklaşırsa ben o kadar öyle hareketli falan bir transfer dönem beklemiyorum. Açıkta konuşayım.
Ahmet Bey, Ahmet Nur Çebi Hürriyet'e bir röportaj vermiş, hatırlıyorsan abi 2-3 gün oldu ya da 4-5 gün, tam tarihini hatırlamıyorum ama yakın tarih. Orada şöyle bir cümle etmiş Sayın Başkan Ahmet Bey Nur Çebi. Evet, Burak Yılmaz konusunda hata yaptım.
Evet.
1, 2, Şenol Hoca şeyi istemedi. Tadic'i.
Evet, bir kanaldaydı yanılmıyorsam o röportaj. Gazete Medya oradan aldı.
Yani Hürriyet'te okudum ben çünkü.
Evet, oradan bir kanalda konuştu.
Bilmiyorum ya da bir televizyonda söyledi. Orada haber yapıldı, bilmiyorum.
Evet, evet, evet.
Sonra diğer gazetelerde de sabahta da Fotomaç'ta da okudum.
Evet, evet, evet.
Oradaki söylemlerinde mesela dikkat çeken şey Tadic'i istememesi tamamen hocanın kararıydı demesi mi? Artı
Vallahi Tadic'in şu anki performansına bakılırsa o zaman Şenol Güneş haklı çıkar gibi geliyor bana birazcık da sanki. Yani Fenerbahçe'de Cengiz'i Mengiz'i çok eleştirdik, şey yaptık performansıyla ilgili. Galatasaray'da Zaha'ya değindik, efendim Angelino'ya değindik ama bir Tadic'e de bence bir değinmek lazım bu vesileyle. Yani Tadic 10 metrekarede şu anda futbol oynuyor.
onu şimdi
4 gol var, 3'ü penaltıdan. Evet, çok flash, çok önemli, çok marka bir oyuncu, büyük bir oyuncu. Ama bakıldığı zaman da son maçlarına bir ciddi derecede bir aşağı düşüş var. Yani grafik performansı inanılmaz düştü. Biz Sayın Ahmet Nur Çebi'nin sözlerine gelirsek. Ya bunlar niye söyleniyor ben onu bir kere anlamış değilim. Tabii ki soruluyor ediliyor ama yani Şenol Hoca gitmiş, öyle gitmiş ama orada Şenol Hoca'ya atıyor topu canım yani şimdi öz eleştiride.
öz eleştiri yap. Şeyde yok ben Burak Yılmaz'ı tercihimde hatalıydım dedi ya.
Ya tamam, Burak Yılmaz'ı hatalı, evet, yani onu biz de burada söyledik yanlış yaptın diye. Kendisinin de bence bu hatayı şey yapması doğru bir tespit. Beşiktaş da bugün belki başka bir yerde olurdu. Beşiktaş belki bugün Avrupa'dan elenmezdi. Yani göz göre göre Beşiktaş'ın Avrupa'sı gitti. Yazık oldu Avrupa'sına.
Vallahi gitti.
Yani o konuşmadan sonra bile Burak Yılmaz'ın Antalyaspor maçından sonra yaptığı konuşmadan bile sonra yarım saat sonra Sayın Başkan hemen açıklama yapacaktı kamuoyuna.
Çok yazık.
Burak Yılmaz'ı görevden aldık kardeşim, bitti. Bu kadar. Öyle o kimse üst perdeden öyle konuşamaz deyip hemen Görevden alınacaktı. Yani Şenol Hoca mevzusuna gelirsek hoca gitti. Ayrıldı o da görevinden. Yani işte Onana'yı istedi, efendim şeyi istemedi, işte Tadic istemedi.
Djiku'yu istemedi veya
Yani olabilir böyle şeyler. Yani işte bunların üzerinden ben tabii şöyle anlıyorum. Yani siz diyor ki Sayın Ahmet Nur Çebi, siz beni eleştiriyorsunuz. Siz beni transferlerden dolayı ey taraftarlar yerden yere vuruyorsunuz. Ama şunu bilin. Ben diyor hoca ne istediyse onu yaptım diyor. Yani hoca Onana'yı istedi. Onana'yı aldım diyor. Hoca Djiku'yu biz şeyi alacaktık diyor. Tadic'i alacaktık diyor. Belli bir noktaya geldik diyor. Ama hoca istemedi. Benim istediğim özelliklere sahip değil demiş. Kendisi öyle ifade ediyor. Yani tabii burada Şenol Hoca'ya da sormak lazım ama hocanın ben tabii konuşacağını sanmıyorum. Bence giden bir hoca ile ilgili de bu kadar yorum yapmamak lazım. Sonuçta onlar bir kader arkadaşlığı, kader birlikteliği de yaptılar. Şampiyonluk gördüler.
dostlar arkadaşlar canım.
Yani Tadic de şu anda performansı eleştiriliyor. Ben eleştiriyorum. Yani son maçları çok kötü Tadic'in. Yani ne yapacağız şimdi? Onana'ya gelirsek, <clears throat> Onana ile ilgili benim duyduğum, hoca diyor ki bir tane kesici bir adam lazım bana diyor.
6 numara.
6 numara lazım diyor. Hocanın önüne 3-4 tane isim getiriyorlar. Hoca bu...
Bunu mu seçiyor?
Şimdi hayır, önce hoca dönüyor diyor ki Burak diyor, sen diyor Fransa'dan geldin.
Ne diyorsun bu oyuncu ile ilgili?
Bu oyuncu ile ilgili sen ne diyorsun diyor. Beraber takım arkadaşı. O diyor ki iyi diyor Onana için. İyi oyuncu diyor, biliyorum hocam diyor. Ha, öyle mi? Tamam diyor. Sonra bu transferde hoca da illaki hocanın önüne bir dökümünü getiriyorlar, bir şeyini herhalde getiriyorlardır. Yani bu şey değil ki Burak sen böyle söyledin hadi alalım değil ama sonuçta oradan gelen bir değerlendirmede olumlu olunca bu transfer yapılmış.
Bir değerlendirme yap.
Ve bu oyuncu transfer ediliyor. Ha, diğer isimlerle ilgili bilmiyorum. Sayın Başkan öyle diyorsa öyledir. Sayın Başkan sonuçta bu kulübün başkanı ve büyüğü böyle bir beyanda bulunuyorsa
Ama Onana Burak Yılmaz'ın kefaletiyle geldi diyorsun.
kefaleti demeyeyim ama olumlu referansı diyelim. Ya ben yani
Aynı takımdalarmış baksana. Sorulur tabii. Yardımcın sonuçta Burak. O da olumlu bir şey söylemese zaten gelmezdi. Hani
ve ya bir de bu Onana, ya Onana'nın bu kadar Onana ile ilgili bu kadar algı, şimdi bir adama bir üzerine böyle bir etiket yapıştırıldı.
bu bir yakıştırma bile olsa doğrudur yani.
Bu adam kötü futbolcu. Bu çocuk 23 yaşındaki bu çocuk boşuna transfer edildi. Parası çöpe gitti. Bilmem ne oldu.
Ben o kadar izlemedim Onana'yı.
Yani şimdi aldığı süre zaten bu kadar yüksek değil.
Ben de izlemedim abi valla. Doğru.
Ha, Fransa'da da olağanüstü bir süre almamış. Fransa'da da olağanüstü bir performans sergilememiş. Ama adam çok da kötü oynamamış canım yani. Orta bir oyuncu. 5,5, 6, 6,5'luk bir oyuncu.
İşte orada Fred
Yaşı itibariyle de 23 yaşında olunca bu transfer Burak Hoca'ya da sormuş Şenol Hoca ve dolayısıyla da bu transfer yapılmış. Yani bundan sonraki süreçte Sayın Ahmet Nur Çebi'nin yani işte onu biz almadık, bunu biz almadık, şunu biz almadık söylemlerini anlıyorum. Gerçekten çok başkan da çok hakarete maruz kaldı bu transferlerden dolayı. Hak ettiğini de asla düşünmüyorum. İlla ki teknik direktörlerin isteğiyle transferler yapılır, bazı isimler alınır. Ama kalan oyuncuların performansına dair yeri geldiğinde de iyi şeyler yaptıklarında ben övüleceğini, bakın bunlar böyle olmuş ama bakın şimdiki performansları da böyle denilecek günlerinde geleceğini düşünüyorum. Yani şu an Beşiktaş bir kere ciddi bir sakatlıklarla uğraşıyor. Çok ciddi sakatlık sorunları var. Yani bir yandan kongre çalışmaları var ama ben futbol takımının elde edeceği sonuçların yineliyorum, başkan adayları için çok çok önemli olduğunu düşünüyorum.
takımda ne
Yani başkan adaylarının elini rahatlatacak. Bakın yani çünkü bir takım kötü giderse göreve gelirseniz gelin kardeşim. Ne olacak? Zaten 1,5 yıllığına geliyorlar. Bu sene geçer. Yani siz Beşiktaş Kasım ayında, Aralık ayının başında, Kasım'da şimdi lige havlu attıysa ne anlamı kalır ya? Gelen başkan da sıkıntı yaşıyor. Ne anlatacak camiaya? Yani daha iyi olacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız mı diyecek yani. Onun için bu dönem Beşiktaş için önemli. Ben şimdi Rıza Hoca'ya da bakıyorum. Çok demeç veriyor. Yani hocam yani sürekli bir medya şeyindesin yani. Yanlış anlama da yani sürekli bir demeç veriyorsun. Bence bırak. Takımla ilgilen. Bak bir sürü sakatım var. Elimde liste var. Takım baştan aşağı sakat.
var, onlarla uğraşıyor işte.
Yani hayır, bugün bir şeyini okudum. Süper Kupa ile ilgili konuşmuş. Ne gerek var hocam yani?
Ne demiş?
Yani işte Galatasaray'da Fener'de gitmek istemiyorlar ama ortada bir mukavele var. Federasyon anlaşmıştır. Bundan dolayı orada oynayacaklar. Oraya kimse gitmez. Gideceğini zannetmiyorum.